Diyor ki hocam, dergahlarda sohbet esnasında ezan okunursa sohbeti kesmek mi lazım? Şimdi ezan okunduğunda eğer ahirete dayalı bir salih amel işi üzerindeysen onu kesmene gerek yok. Ama kessen de olur mu? Olur. Kur'an okuyorsun. Ezan okunuyor. Kesebilirsin. Kesmeyebilirsin. Çünkü yaptığın zaten ibadet. Sohbet de bir ibadettir. Dergahlarda, tekkelerde, sohbet meclislerinde, kurslarda sohbet anlatırken ezan okunuyorsa sohbeti kesmeyebilirsin yani. Onda herhangi bir sakınca yok. Ama müzik dinliyorsan müziği kapatacaksın. Değil mi? Başka bir şeyle uğraşıyorsan mümkün mertebe ezanı dinlemek esastır arkadaşlar. Dünyalık bir iş üzerindeysen onu bırakıp ezanı dinlemek esasen esastır. Ezan olan saygıdan, hürmetten dolayı. Tabii biz şu an toplum olarak maalesef ezanın ehemmiyetini tam anlamıyla idrak edemiyoruz. Genel manada istisnalar vardır ama nereden anlıyoruz bunu? Çünkü ezan okunduğu zaman ümmeti Muhammed'in hayatında hiçbir değişiklik olmuyor. Sahabenin yüzü sararıyordu ezan okunduğu zaman. Sahabenin yüzü sararıyordu, rengi bezi kaçıyordu. Ama bizim bakıyorsun bugün git çarşılara, pazarlara, AVM'lere zaten ezan duymuyorsun. Duysan da zaten sadece ezan var yani. Ezana dayalı hiçbir iş yok. Biz bunu buradan anlayabiliyoruz, görebiliyoruz, değil mi? Maalesef.